Ne diyeyim, sen ne yapıyorsun, o direğe sarılmışsın? Ay görünmüyor Asya. C E. Hadi bana bir C E yapsana. Arkadaşlar bu arada yağmur da yağıyor. Biz yağmurun altında oturuyoruz Asya'yla. Değil mi anneciğim? Islanıyoruz. Yağmur yağıyor.
Kırmızı.
Scooter da orada kaldı. O da ıslanıyor orada. Anneciğim. Bana bir C E yapar mısın? Direğin arkasından.
Yeke.
C K mi? <laughs> Direğin arkasına geç. Ben seni görmeyeyim. Bana C E yap hadi bakalım. 1, 2, 3.
Yeke.
C E.
Kırmızı yeke.
Ne?
Kırmızı yeke.
Kırılır direk mi? Sen direği kıracaksın mı yoksa?
Ne?
<laughs> Sen direği mi kıracaksın yoksa?
Hayır.
Anneciğim scooter'ın orada ıslanıyor bir tane. Biz de burada ıslanıyoruz. Gidelim mi, ne dersin?
Hayır.
Islanacağız mı böyle?
Ben
Havada gürülüyor anneciğim. Korkmuyor musun? Ay hava nasıl gürüldü Asya. Yağmurun altında oturuyoruz. Arkadaşlar bakın buralar ıslandı. Islanıyoruz vallahi biz. Değil mi anneciğim?
Böcekler de çıktı.
Böcekler bence evine kaçmıştır.
Ne?
Böcekler evine kaçtı bence. Ama biz yağmurun altında ıslanıyoruz. Biz neden kaçmıyoruz eve?
Küçük küçük var.
Bunlar da kaçmaya çalışıyorlar anneciğim. Karıncalar da kaçmaya çalışıyor.
Evet.
Biz niye kaçmıyoruz evimize? Islanıyoruz böyle.
Evimde ıslanacak.
Evin mi ıslanacak? <laughs>
Bak oraya benim evim.
Evet anneciğim. Yakınız aslında evimize.
Aa, anne.
Efendim anneciğim. Ne o?
O yukarıdaki
Rüzgar gülü koymuşlar. Bizim de var. Biz de koyalım mı balkonumuza?
ne?
Rüzgar gülünü.
Evet.
Tamam biz de koyalım anneciğim. Hadi anneciğim gel bir girelim, binanın içinde bekleyelim bari, ne dersin?
Ay.
Yağmur hemen geçer belki dedik ama şu an ıslanıyorum, üşüdüm ben.
Terliğimi
Bir de senin bacakların da açık. Üşümüyor musun? Ayaklarında çorap yok. Eyvah. Anneciğim.
terlik giydim.
Bir de bugün dondurma yedik.
Evet.
Hastalanmayalım sonra.
Dondurma yedik.
Dondurma yedik. Asya'nın ayağında çorap yok. Bacakları açık. Ve şu an yağmur yağıyor, ıslanıyoruz.
Ayağın ıslanıyor, bacağın ıslanıyor.
Evet. Islanıyor anneciğim. Kafanda ıslanıyor saçların. Benim saçlarım hep ıslandı.
Evet. Evet.
Aa, yağmur biraz geçti gibi değil mi?
Evet.
Çok azaldı gibi.
Diyek.
Yine de yağıyor ama anneciğim. Sen direğin etrafı...
Kayı diyek.
Kızım kırılmaz mı? Sen niye etrafında dönüyorsun direğin? <laughs> He?
Dönmek için.
Dönme dolap yapmışsın ya.
Hayır. Kayı diyek.
Kırılır direkt diyor daha hala ya. Sen ne kadar şaşkın bir kızsın. Bana bak bakayım, şaşkın Asya nerede? Şaşkın Asya burada.
Dönüyor şaşkın Asya.
Şaşkın Asya dönüyor. Asya'cığım ya gidelim mi, ne dersin? Bak yine hızlandı yağmur. Hadi anneciğim gel. En azından binanın içinde bekleyelim de. Durursa şey yaparız, geri çıkarız. Hadi gel anneciğim. Arkadaşlar biz binanın içine doğru gidiyoruz. Asya'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Parka gidelim.
Hayır, binanın içine hadi koş.
Park.